Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz üzere aşk dolu desen kasası açacağız arkadaşlar. 14 Şubat'a özel Zula oyun aşk dolu desen kasası getirmiş oyuna. Ben de bugün bu kasadan açacağım. Açabildiğim kadar açacağım. Bir takipçim hesabını vermişti arkadaşlar. Lakin hesabında bir sıkıntı çıktığı için kendi hesabımdan videoyu çekmek zorunda kaldım. O takipçime de özür diliyorum buradan. Şimdi aşk dolu desen kasasına geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki ürünlerden birini rastgele verir. Bu kasa, şöyle bir şey söyleyeyim size. Nadir deseni ve eşsiz olan Sevgililer Günü desenini veriyor arkadaşlar. Zaten açılımda göreceksiniz. Hemen şöyle seriden bir alalım. 10, 20, 30. Bu kadar yeter. Kalan ZP'de başka bir şey yaparız. Kalan ZP'de ilerleyen zamanda başka bir şey yaparız. Kalan ZP'de ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Kalan ZP'de bir tane desen alalım. Kalan ZP'de bir tane de 10x desen alalım arkadaşlar. Evet, aşk dolu desen kasası. Bu kasadan dediğim gibi eşsiz ve nadir desen atıyor arkadaşlar. Zaten aşağıdaki silahlar görüyorsunuz. M4A1, Fn Fal, Fn Fal Pro, DSR1, Boro 12, Sevgililer Günü. Aşk desen dediği de nadir olan desenden veriyor arkadaşlar. Şimdi ilk kasamızı açalım. İnşallah ilk kasadan bir tane eşsiz gelir. Bu arada kasa ve deste açılımlarının gelmesini de istiyorsanız videoma güzel bir like ve yorum atmayı da unutmayın gençler. Hadi bakalım ilk kasamızı açalım. İlk kasamızı açalım. M6 elverici. İlk kötü geldi. Dediğim gibi bu aşk desen dediği aslında sevgililer günü desen arkadaşlar. Şöyle de kartlarımdan göstereyim size. Eşsiz diyelim. Aynen bakın bu sevgililer günü 2019 desen normalde ama aşk desen olarak geçmiş. Normalde aşk desen olarak geçmiş. İnşallah buradan avuga mavuga bir şey çıkartırız. Fn Fal Pro'ya bir desen çıkartırız buradan. Kukli'ye çıkarttık. Güzel. Bak. 2'de 2 yaptık. Güzel. Deagle sevgililer günü desen. Bu dediğim zaten nadir desen. Bu normal desteden de çıkar yani. Zaten varmış. Bu da nadir olan sevgililer günü desen. 2019 değil de nadir olan sevgililer günü desen. İnşallah hepsi böyle nadir çıkmaz. Gene Kukri'ye geldi. Hadi Auga falan gel. Fn Fal aşk desen. Tüh, prosuna gelseydim be keşke ya. Ah be. Ama sağlık olsun bak, Fn Fal'da oynuyorum yani. Normalde de ara sıra alıp Fn Fal oynarım yani. Fenefal'ımız nerede? Fn Fal. Fn Fal. Zula oyuna da buradan rica, şu silahı ya ZP'li yapın ya komple zağlı yapın yani. Buradan da Zula oyuna bir ricada bulunmak istiyorum. Artık böyle alacağız yani. Biraz ZP'yi çöp edeceğiz ama böyle de alacağız. Biraz ZP çöp oldu gibi ama sorun değil. Sağlık olsun. Yalnız Fenefal'da çok yakışıyor bu desen.
Ön eklenti olarak buna ne giydirebiliriz? Aynen. Vallahi çok güzel yakıştı yani desen. Fn Fal Pro ile Auga'da çıkartmayı bekliyorum aynı desenden. Deagle aşk desen. Bak Deagle'ın nadirini de çıkartmıştık. Eşsizi de geldi. Deagle zaten sınırsızdı. Set çekeriz herhalde bugün. Bugün güzel bir set çekeceğiz gibime geliyor. Bir de M93 ile Glow gelirse gayet güzel olur. Bu arada bir önceki videoda 10X serisinin gameplay'ini çekmiştim arkadaşlar. Bak L115 aşk desen. Fıstık fıstık fıstık. Bak çok güzel tutturduk. L115 aşk desen fıstık. Bu arada bir önceki videomuzda 10X serisinin gameplay'ini çekmiştik arkadaşlar. O videoda güzel bir ilgi alaka geldi. Hepinize çok teşekkür ederim bu arada. Bora 12 aşk desen. M4A1 sevgililer gün desen. Deagle sevgililer gün desen. M93'e de geldi. Okey. Bir de bunun Glow gelirse, ama Glow bu desen var mı hiç bilmiyorum. Glow desen var mı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şu 10X garantili desteği açalım. Bakalım bundan ne çıkacak? Hangi silah çıkacak? M93'e çıktı. İdare eder. MPT-76'ya mor kuantum çıktı bak. Güzel. MPT-76'mıza da mor kuantum çıkarttık. Bir de HK'mıza bakalım. HK'mızda şu anda harcanacak bir şey var mı? Alınacak bir şey. Alınacak bir şey varmış. Bunu da videodan sonra açarız. Şimdi devam edelim. Bir AUG'la Fn Fal Pro istiyorum. MPT-76S aşk desen. Ah be, MPT-76'ya gelseydim be ya. Vallahi MPT-76'ya gelseydim daha güzel olurdu ya. Bu hesapta MPT-76S var mı? Varmış. Yalnız desen güzel duruyor da şu detayı bilmiyorum. Şuradaki detayı dikkat ettiniz mi hiç? Sanki böyle şarjör çıkmış gibi. Şarjör değiştirme animasyonunda böyle bir bug gibi bir şey olmuş. Ama bilemeyeceğim. Neyse açmaya devam edelim kasamızı. M4A1 aşk desen. M4A1 zaten olmazsa olmazımız. MPT-76 aşk desen. MPT-76'ya gel be kardeşim ya. S'i ne yapayım ben? S oynamıyorum ki. <laughs> S oynamıyoruz yani. M93'e geldi. Hadi buradan bir Auga Fn Fal Pro'ya gelsin be. Fn Fal Pro aşk desen. Bak dememe çıktı ha. Kalbi temiz insanmışım, dememe çıktı. Vallahi dememe çıktı yani. Sevgililer günü desen. Dememe çıktı. Normal Fn Fal o zaman boşuna para verdik ya. Tüh. Neyse bunlarda da ufak bir gameplay atarız şimdi. M6 elverici. AUG ver AUG. Kukri. Hadi AUG ver. DSR1 AUG diyorum. Ya AUG verebilir misin canım benim? AWP aşk desen. Tamam bunu okeyim. AUG ver. M4 ver. MPT ver. FNF sevgililer günü desen. Haydi. Bora 12 aşk desen. Bir sunucu değiştireceğim gençler. Sunucu değiştireceğim bir. FNF aşk desen. Yapma ya. M4A1.
Fn Fal Pro'ya bir tane daha geldi. Tamam, Fn Fal Pro'yu seviyoruz da bir Auga gelsin, MPT'ye gelsin ya. Fn Fal aşk desen. Fn Fal sevgililer gün desen. Deagle. Hadi Avuk. Auga çıkmayacak. Kukri. M4 A1. Hadi son kasadan bari Auga çıksın. Deagle aşk desen. Çıkmadı mı çıkmıyor gençler. Çıkmadı mı çıkmıyor. Çıkmadı mı çıkmıyor. Şöyle kartlarımıza girip bakalım. Eşsiz. Aga be. 2x olmuş ya. Aga ya 2x olmuş ya. Vallahi billahi. Tüh. Neyse arkadaşlar, isterseniz bu sevgililer günü desenle de bir gameplay atalım. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şöyle Fn Fal Pro ile oynayacağız. Vallahi normal FNFL'la parayı çöp ettik ya. ZP ile almakla parayı çöp ettik yani. 39 can. Bir nişancısını da oynayacağız bunun. Bunun nişancısını da oynayacağız gençler.
2 kişi. 3 kişi.
Yalnız şu silahla da oynamasam olmaz ha. Bu silahla da oynamasam olmaz gençler. Bu silahla da oynamasam olmaz yani. <laughs> Biliyorsunuz kanalımızın vazgeçilmez silahlarından birisidir. Fn Fal Pro. Fn Fal Pro kanalımızın vazgeçilmez silahlarından bir tanesidir gençler. Ben kör oldum bu sefer. Bu sefer ben harbi kör oldum yani.
2 kişi.
Hop. Ama da ES'yi atarım böyle. Ben işte bu silahı bu yüzden seviyorum gençler.
3 kişi.
Yukarı çıktım çıktım. Çıkamadım, naneyi yerim. Ha çıktım valla. Ama yine <laughs> inerken nane yedik, orası sıkıntı. İnerken nane yedik, orası sıkıntı. Dedim ya, gönül isterdi bir avuga çıkmasın ama Fn Fal Pro'ya da okey oldum yani. Biliyorsunuz ben ağırlıklı olarak Fn Fal Pro oynuyorum yani. Şimdi bir daha AP'ye geçelim. AP'de bakalım nasıl duracak. AP'de güzel duruyor. AP'de güzel duruyor da kill alamadık. Adam vuramadık. Babacım hep niye silah çekerken geliyorsunuz ya? Bıçak çekerken ne diye geliyorsunuz? Anlamadım gitti yani.
Bu arada bugün de aim'im yok. Bugün de aim'im yok yani gençler. O yüzden kusura bakmayın. Bugün de aim'imiz yok yani. Adam bak benim silahı aldı yerden.
İki kişi.
Bu arada nişancının nasıl seri oynanır diye bir video da çekeceğim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar soruyor abi makro mu kullanıyorsun? O kadar nasıl seri nişancı oynuyorsun diye soruyorlar da. Onlar için de bir video çekmeyi düşünüyorum.
Üç kişi. Kasap.
O arkadaşlar için de bir eğitim amaçlı bir video çekmeyi düşünüyorum açık söyleyeyim. Yapma be. Ama şunu söyleyeyim. Nişancı hiçbir şekilde ön eklen takılmaz. Onu açık açık size söyleyeyim arkadaşlar. Eğer hızlı oynamanızı istiyorsanız nişancı hiçbir şekilde alev değiştirici haricinde bir ön eklen takmayın zaten. Şekil A'dan da belli. Şekil A'dan da belli oluyor zaten. İsterseniz taarruza geçelim. Nişancı da beceremedik. <laughs> Taarruza geçelim gençler. <clears throat> Ben bir de bıçak oynarken çok gidiyorum ha. Ben bıçak oynarken genelde çok ölüyorum. Bıçak silah geçişlerinde çok ölüyorum böyle. O da hızlı oynamak için herhalde.
İki kişi.
Bak adamın kafaya vurdum gitmedi. Aga be. Sonlarda ölmeye başladım, kusura bakmayın gençler. Uykudan da yeni kalktım, kusura bakmayın o yüzden. Vallahi 40 KZP biraz daha çöp oldu gibi bir şey oldu var ya.
Adam arkamdan geldi ya. Yapma be. Adam arkamdan geldi. 40 KZP Zahid'e çöp ettik vallahi gençler. Ha kârı oldum, biraz bana kârı oldu. İşte hesapta eşsiz durdu yani. Bu hesapta eşsiz yoktu yani. Kardeşim çık önümden, çık önümden çık. Hop. Al işte. Dedim ya bugün nişancı oynayamıyorum. Bugün nişancı oynayamıyorum yani gençler. Nişancıda formunda değilim. Arkadaşlar maçın son demine geldim. Fazla da uzatmak istemedim. Orada sizi de sıkmak istemedim. O yüzden maçın son demine geldik. Hop.
İki kişi.
Fazla da uzatmak istemedim. Nişancıda oynayamadım. Kusura bakmayın. Nişancı dedim ama o da videonun iler geri kısımlarında kaldı. Oynanış. Fazla sıkmayayım diye de uzatmadım yani. Hop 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 hop. Fazla sıkmayayım diye de videoyu uzatmak istemedim. 45'e 33.
Maçı kazandın.
Maçı kazandık arkadaşlar. 46'ya 34. Valla Za'yı çöp ettik. Onu açık açık <laughs> söyleyeyim. Za'yı çöp ettik. Ha, alınır mı kasa? Alınır. Dediğim gibi bu biraz şans meselesi. Onu açık açık söyleyeyim size. Bu biraz şans meselesi oluyor arkadaşlar. Ama diyorsanız ki benim hesabımda eşsiz desen olsun. Bu kasayı bence kaçırmayın. Tabii bu kasanın süresi kaç gün? Onu bilemeyeceğim. Bugün ayın 11'i, hatta şöyle göstereyim size gençler. Bugün 11 Şubat. Kaç gün daha uzar bilemiyorum. Bu video büyük ihtimal pazartesi günü, yani yarın izleyeceksiniz. Ama dediğim gibi biraz şans meselesi arkadaşlar. Eğer risk almak istiyorsanız bu kasayı alıp açabilirsiniz. Yani hesabınızda eşsiz durmasını istiyorsanız abi hiç fark etmez. Hangisi çıkarsa çıksın, yeter ki hesabımda eşsiz olsun diyorsanız bence bu kasayı kaçırmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Biraz rezaletle bir gameplay çıkarttım. O yüzden kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Bu tarz kasa ve deste açılım videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca açıklamayı bırakacağım Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın gençler. Bu bölümlükte benden bu kadar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.